Ceyda Hanım, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba Refika. Babam nasıl?
Gayet iyi. Salonda kitap okuyor. Geldiğinize çok sevinecek.
Baba?
Ceyda, canım, Ceylan'ım.
İyisin değil mi?
Evet, elbette. Hele sen gelince...
Seni çok özledim ama bir türlü gelemedim.
Zararı yok kızım. Ne kadar meşgul olduğunu biliyorum. Sabahları hastane, öğleden sonra muayenehane, küçük bir çocuk ve de bir koca.
Artık değil.
Nasıl değil?
Hastaneden istifa ettim baba. Her tarafa yetişemiyorum. Hem Can'a daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Baba, seninle konuşmak istiyorum. Biliyorum söyleyeceklerim hiç hoşuna gitmeyecek ama...
Bak, sakın bana kocandan ayrılmak istediğini söyleme.
Ben de tam bunu söyleyecektim.
Ama sizin bir çocuğunuz var Ceyda. Ve onun hem annesine hem babasına ihtiyacı var.
Peki ya ben? Kendimi yok mu farz edeyim?
Kimse senden böyle bir şey istemiyor. Hatırlasana. Haldun'u ne kadar sevmiştin. Annenle ben o delişmen çocuğu onaylamadık diye kıyametleri koparmıştı.
Baba, Haldun kumarda bir servet batırıyor. Vazgeçemiyor. Benim ve oğlumuzun geleceğini tehlikeye atıyor.
İnsan bu yüzden boşanır mı Ceyda? Adam sana tapıyor, oğluna da.
Sorumluluk nedir hiç bilmiyor. Bazen o kadar kaba ve vahşi ki. Bazen de hastalık derecesinde bir aşık oluyor. Onu çözemiyorum.
Sana kötü davranmıyor değil mi? İncitmiyor değil mi seni?
Hayır.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Bu kadar kalabalık gelmenize gerek yoktu.
Hadi tekneye girelim de içeride konuşalım seninle. Cemal sen de gel.
Elbette ödeyeceğim. Ama bu kadar para ha deyince bulunmuyor.
Haldun, kumar borcu namus borcudur.
Ödeyeceğim diyorum. Sadece biraz süre istiyorum.
Bu kaçıncı süre?
2,5 ay oldu.
Dikkat et, üstüne faiz biniyor.
O zaman hiç ödeyemem. Biraz anlayışlı olun. Bakın. Ben, yani bana bir şey olursa paranızı hiç alamazsınız.
Merak etme. Biz seni öldürmekten falan söz etmiyoruz. Ona gelene kadar daha yapılacak çok şey var. Bacaklarını kırmak gibi. Ayrıca 10 tane parmağa da ihtiyacın yok. Yoksa var mı? Doğru ya. Sen mimardın. Sonra küçük oğlun veliahtı.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Tek bildiğim çok mutsuz olduğum.
Kocana biraz anlayışlı davran. Ben ayrılmanıza katiyen razı değilim.
Baba ne olur ona gösterdiğin anlayışı biraz da bana göster. Böyle bir adama nasıl güvenirim, ona nasıl saygı duyarım?
Bu Haldun'un çakmağı. Baba, Haldun burada mıydı? Sana mı geldi? Söylesene. Benden ne gizliyorsun, neler dönüyor söyler misin?
Evet. Bana geldi. Çok sıkıntısı vardı.
Yoksa senden para mı istedi? Söylesene baba.
Ona bir çek yazdım. Daha doğrusu o yazdı, ben de imzaladım.
Sana kaç kere söyledim seni kullanmasına izin verme diye.
Sonuçta o benim damadım. Zaten ben öldükten sonra her şey size kalacak.
Sen ne kadar çok para verirsen Haldun o kadar batağa saplanıyor baba. Çünkü yine oynuyor ve kaybediyor. Hep kaybediyor. Üstelik yalnız parasını da değil. Karakterini, değerlerini. Artık onu tanıyamıyorum inan. O kadar değişti ki.
Bir de tuhaf bir şey sordu bana. Ne diyeceğimi bilemedim.
Ne gibi?
Gecenin üçünde senin beni telefonla arayıp aramadığını.
Sen ne dedin?
Bir şeyden kuşkulandığını anladım. Galiba aramıştı dedim. Artık yaşlandım. Her şeyi çok iyi hatırlayamıyorum. Öyle söyledim.
İyi etmişsin. Baba lütfen onun tuzağına düşme.